İyi ama bu halde baloya nasıl gidebilirim?
O kısmı sen bana bırak. Hmm, bana yalnızca bir bal kabağı lazım. Geri kalan her şey burada.
Sindirella elinde bir bal kabağı ile gelmiş tekrar. İyi peri değneğini şöyle bir sallamış ve bal kabağı çok güzel bir arabaya, fareler atlara, güvercin de iyi giyimli bir uşağa dönüşmüş. Sindirella gördüklerine inanamamış.
Nasıl? Ama nasıl yaptım bunu Lia ben?
İyi peri değneğini tekrar sallayınca Cinderella'nın üzerindekiler güzel masmavi bir elbiseye, ayağındakiler de camdan bir ayakkabıya dönüşmüş.